Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte Corona Simulator iki bin yirmi oynuyoruz. Ya uzun süredir oyun videosu çekmiyordum. Ee, maalesef eve kapatıldığımız için e, ve şu anda da evde kalmamız gerektiği için evde çok fazla oyun oynuyordum ve ben neden video çekmeyesim ki, video çekmeyeyim ki dedim daha doğrusu kendime. İşte bu yüzden ben de artık hafif de olsa birkaç tane oyun videosu atmayı düşünüyorum, özellikle bu karantina sürecinde. Çünkü sonuçta sizler evde sıkılıyorsunuz, ben evde sıkılıyorum. E oyun oynuyorum ama video çekmiyorum. E dedim oyun oynarken video çekeyim, mantıken iki işi aynı anda halletmiş olurum. Hem de aynı zamanda sizler de evdeyken en azından az da olsa izleyebileceğiniz e, boktan birkaç tane daha video fazladan listenizde olur. Hani videolarınız bitiyor, ondan sonra sıkılıyorsunuz ya. İşte birkaç tane de benim o boktan videolarımdan <laughs> önünüze çıkar diye düşündüm. Şimdi ee, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir bakayım resmi senaryolarda var mı bizim korona e, virüsü? Eğer yoksa kendim yaratacağım. Bak mesela domuz gribi varmış. Hmm, güzel. Güzel ama bunları şu anda oynayamıyorum. Başka neler var? Başka neler var? Cehalet falan vardı orada, gördüm. Özel senaryolarda bakalım. En popülerlerde korona var mı? Eğer korona yoksa direkt kendim yaratacağım koronavirüsünü. Ee, ve ne yalan söyleyeyim, şu ankinden biraz daha agresif bir yayılma politikası <laughs> uygulayacağım. Şimdi galiba yok, Trumpist falan var, onları boş ver. Ana oyun başla. Yok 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 yok, şey yapmıyoruz. Ee, nasıl söylesem, oynamayacağız. Kolay mı olsun ya? Normal olsun abi. Normal olsun. P E X on iki değil, hayır. Eee Korona, korona, orana, korona. Yok olmadı. Korona, orana, korona. Öyle diyelim. Bir tane video var bu arada. O videoyu gerçekleştirirseniz gerçekten size bulaşmıyor. Ee, korona, korona, orana, burana diyorsunuz. Yok, orana, korona diyorsunuz. Ondan sonra hiçbir şey olmuyor. Neyse. Ee, şimdi Çin'e girelim hadi. Çin'de başlıyoruz arkadaşlar. Ama herkes dünyada Çin'de başladı sanıyor. Aslında nerede başlasın? İtalya diyelim mi? Neyse tamam, Çin diyeceğim. Çok da abartmayalım. Evet. Korona, orana, korona. <laughs> Çin ülkesinde başlıyor. Zayıf ve sade bir hastalık. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Ee, burada hayvanlarla falan yola geçme var ya. Ya şimdi mesela kuş uçarak hastalığı yayıyor. İşte koyun ve efendim hayvanlar arası e, yayılmayı arttırıyor. Kırsal bölgeler cartçur. Ben buradaki hangi hayvanlara verirsem vereyim zaten Çinler yiyeceği için Çin'de <laughs> çok kötü yayılma olacak. Anladınız mı? O yüzden ben hayvanlardan ilerleyeceğim. Çünkü bunlar her hayvanı yiyor hemen hemen. Ee, bir de biliyorsunuzdur koronanın gerçek hikayesinde de Ee, koronavirüsü aslında normalde var olan bir virüs ailesi. Ee, normalde hayvandan hayvana geçen bir hastalık bu. Ulan hastalık mutasyon geçirdiği sırada salak gibi gidiyor bizim eleman. Bir tane yarasa yiyor. Bu mutasyon hayvandan insana geçme mutasyonu. Adam bunu yedikten sonra bu sefer insandan insana mutasyon başlıyor. İnsandan insana geçme mutasyonu başlıyor. Yani şöyle düşünün, hastalık başta hayvanlar arasındayken ee, bir anda şey oluyor. İşte insandan hayvana bulaşma. Bu arada belirtileri düşürelim. Niye diyeceksiniz? Gerçekte korona bu kadar çok belirti veren bir hastalık değil. İşte öksürük falan verebilirim belki. Aynen, öksürük var, isilik var, uykusuzluk var, kistler var, bulantı var. Yok, öksürükten gideceğiz belirtileri de. Yayılmayı ne yapsam acaba ya? Şöyle yapalım, el olsun. İnsanlar el yıkıyor ama olsun. Fare bir de verelim, kemirgen verelim. Dediğim gibi hani işin dalgası bir yana e, bu hayvanlar başarılı şekilde hastalığı yaymamıza yardımcı olacak diye düşünüyorum. Zaten bakın baya baya hani Çin'in bu hasta bölgelerinde sanki oluyormuş gibi. Neyse, ben size hikayemi anlatayım. Ee, korona normalde hayvandan hayvana bulaşırken hayvandan insana bulaşma mutasyonu geçiriyor. O sırada da salağın biri yarasa yiyor. Şimdi hayvandan insana bulaştı mı? İnsanda. Sonra hastalık bir daha mutasyon geçiriyor. Bu sefer de insandan insana geçmeye başlıyor. Normalde insandan insana geçmiyor bu hastalık. Yani düşünün, öyle bir insanlık devrine, öyle bir yüzyıla denk geldik ki hastalık işte belli bir sürede mutasyon geçiriyor ve tam da kombinasyonu sağlıyor. Salgın olabilecek bir kombinasyon. Neyse, yavaş yavaş yayılacağız arkadaşlar. Çin'de zaten bakın şu an altı yüz hatta bir milyonun üzerinde şeyimiz var. Hastalığımız var. Kazakistan'a yayıldı bu arada. Bayağı hikaye gerçekçiliği modunda devam ediyor. Şu an hani çevre ülkelere gidiyor. Ama şöyle yapacağız. Korona orana korona daha fazla ülkeye bulaşıyor. Evet, bunu biliyorum. Ee, öldürücülük yok arkadaşlar. Bakın, öldürücülük yok. Hatta ülkeler bizde hasta yok diye normal şekilde hayatını yaşamaya devam edecek. H I V'den daha bulaşacak. İyi, tamam. Yani kısacası, uzun lafın kısası, şu anda herhangi bir belirti vermeyeceğiz. Bu arada uykusuzluk belirti e, şey uykusuzluk mutasyona uğradı. Bulantıyı düşür abi. Bulantı mulantı yok. Bulantı mulantı yok. Öksürük var sadece. Zatürreyi versem mi acaba ya? E hadi hapşırmayı da verelim. Ateşi de verelim. Tam gerçek hastalık olsun hadi. Bağışıklık bastırma. E bu da var ama zatürreyi de veriyorum. Arkadaşlar şu an virüs bildiğiniz gerçek hayattaki virüsün aynısı. Muhtemelen adam öldürmeye başlayacak ki öldürüyor şu anda. Ee, bu arada Avusturya enfeksiyonu yavaşlattık falan diyor ama yalan söylüyor. İnanmayın ona. Öyle bir şey yok şu anda. Hastalığın ilk öldürdüğü yer Çin. Evet, şu an bayağı gerçek hayattaki simülasyonumuza devam ediyoruz. Çin'de. Çin'de oldu, doğrulandı. Bu kötü bir şans mı yoksa berbat bir başlangıç mı? Şans bu, şans. Kesinlikle salgın malgın değil bu.
Bakın gerçekten altını çizerek söylüyorum. Bu hastalık çok ciddi bir hastalık değil arkadaşlar. Öldürücülük oranı şu anda yüzde birin altında. Bakın bir buçuk milyar kişi hasta olmuş, bir milyon ölmüş. yüzde birin yüzde ikinin bile altında. O yüzden çok da önlem almaya gerek yok. Çin hava yollarını kapatıyor. Ulan kapatsan ne yazar sen? <laughs> Zaten dışarıdaki ülkelere verdik. Şey gibi oldu bu, bu hafta Çin şey yaptı. E, açıklama yaptı. Çin Dışişleri Bakanlığı işte şey diyor vatandaşlarına. Arkadaşlar ne olursunuz diyor, işte hastalık olan ülkelere uçmayın. <laughs> Ulan hastalığı siz yaydınız. <laughs> Ama sağlık gibi konularda tabii ki suçlama yapmak biraz yersiz olur. Sizin yüzünüzden çıktı etti gibi. Çünkü sonuçta bu her ülkenin başına gelebilir. Sağlık küresel bir problemdir. Bunu unutmayın. Hani onun problemiymiş, benim problemiymiş demeyin. Bu arada Türkiye'de hala hasta yok bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Akciğer fibrozu, onu düşürelim abi. O yok. O yok. Onu unut. Yok öyle bir şey. Bağışıklık bastırma olsun mu bilmiyorum ama ee, organ yetmezliği. Aha, buna geleceğiz. Buna geleceğiz. Akciğer ödemi solunum yollarının bozulmasına neden olur. Patojenin havayla karışmasını sağlar. Bunu da verelim. Bu da biraz daha gerçekçi. Ya fibroz. Aa, aslında fibrozu verseydim keşke lan. Düşürdüm de. Neyse gelir bir daha. Yani arkadaşlar o yüzden çok da böyle korkmanıza etmenize gerek yok. Bakın Türkiye'de hala yok. Niye yok onu size söyleyeyim. Çünkü Türkiye'deki D N A koronaya uymuyor. <laughs> Twitter trolleri gibi oldu ama şaka bir yana öyle bir şey yok. Ona inanmayın. Eee Valve zamanını düşürmenin sebebi bilinmeyen sebeplerden ötürü radyoaktif çay akıtan vanaların tamiri araştırmacının hesabına göre üç yıldan fazla uzun sürecek. Ha, bu ne demek oluyor? Suyla mı yay demek oluyor? Korona orana korona çok hızlı öldürüyor. Evet arkadaşlar çok hızlı öldürüyorum ya. Ben bizzat kendim virüsüm ya. Şimdi Libya. Bakın hala Türkiye'de yok. Bakın gerçekten bu Türk halkının e... <laughs> dediğim an Türkiye'ye geldi. Türk halkının el yıkama alışkanlığıyla alakalı. Gerçekten dalga geçmiyorum bu konuda. Sonuçta şu anda şey falan açık. El yıkama cartçurt mevzuları açık. İsilik belirtiye uğradı. İsiliği düşür abi. İsilik yok. İsilik yok. Kendi kafana göre şey yapma. Ee, anla işte. Hastalık falan verme. İsilik yok abi. İsilik yok ya. Şimdi yetenekler. Ee, bunu versem mi lan acaba? Bunu verirsem ama çok fazla hastalık değişir. Bakın gerçekten söylüyorum. Bunu verirsem hastalık çok hızlı değişir. Ee, mutasyon yapıyor bu. Ee, şeyde hastalıkta. Rastgele mutasyon çıkıyor. Bunu sonlara doğru verelim. İlaç koruması verelim. Gelişmiş ülkelerde böyle bir sıkıntımız var. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Yani arkadaşlar biraz geç anladınız ama olsun yani diyorum. Neyse. Evet arkadaşlar bakın. Bakın gördünüz mü? Korona orana korona takip listesine alındı.
Hükümetler bizi durdurmaya çalışıyor. Ama benim hala gizli bir silahım var. Bu arada çaktırmadan devam ediyor. Kim yapıyor bu araştırmayı? Kim yapıyor lan? Araştırmaya önemli katkıda bulunanlar Çin, Kore, Kazakistan. Zaten Çin'de en fazla ölü de Çin'de bildiğim kadarıyla. Bakalım ona. En fazla ölü, ölü nerede? Açılmamış sandık mı var hala? Yok. Neyse boş verin. Hastalığımız arkadaşlar böyle gayet hızlı bir şekilde yayılmaya devam ediyor. Bulantı, belirsizlik falan filan. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü. Bakın arkadaşlar gerçek hayatla şu an doğru orantıda gidiyor diyeceğim ama korona bu kadar kişi öldürmedi ya. Biz şu an gerçek hayatın üzerindeyiz arkadaşlar. İshal belirtiye uğradı. Aslında ishal olmasa daha güzel olabilirdi ama ishal biraz sıkıntı. Şimdi abi solunum yoluyla yayılacağız. Soğuk verelim, sıcak verelim, patojen karışıklığı verelim, D N A karmaşası falan filan derken ee, hastalığın biraz da olsa tedavisi gerileyecek. Aynen. <clears throat> Bu arada maalesef ki Türkiye şu anda ee, şey oldu. Paket yani. Hani komple hasta Türkiye'nin tamamı. Oyunda galiba yetmiş beş milyon diye geçiyor ama seksen üç milyonuz diye biliyorum ya da seksen iki milyon. A B D küresel çalışmalara önderlik ediyor. Abicim bakın kafanıza göre çalışma yapıyorsunuz. Ölümcüllüğü vereceğim. Sonra hüngür hüngür ağlayacaksınız. Niye böyle oldu ki diye. Bayağı da iyi mücadele ediyorlar ha. Yani bir uçak aşağı yukarı yüzde beş yüzde altı etki ediyor. A B D'de hasta sayımız artıyor mu? Artıyor. Abi şimdi şöyle bir sıkıntı var. Eğer ölümcüllük fazla olursa sıkıntı. Niye sıkıntı onu söyleyeyim size. Şimdi şöyle düşünün. Bu ülkede iki bin altı yüz hasta var. Bu iki bin altı yüz hasta eğer millete yaymadan ölürse mantıken hastalık ülkede bitmiş oluyor. Öyle bir dezavantajı da var. Hatta Kim Jong-un kendi tedavi çeşididir bu. Hastalıklı insanları idam ettirmek. Komik değil ama ironik. Ee, adam direkt çözüm bulmuş. Hastalıklı insan varsa idam ettiriyor. Ben böyle, ben böyle bir şey <laughs> görmedim ya. Hani gerçekten böyle bir şey görmedim. Abi mutasyon veriyorum. Hadi size paket geçmiş olsun. Organ yetmezliğini de buradan veririz. Gerçek hayattaki hastalık da aynı şekilde böyle. Organ yetmezliğine sebep oluyor. Hastalık şimdi kendi kendine mutasyon geçirecek. Kendi kendine gelişecek. Niye? Çünkü zaten virüs böyledir. Virüs kendi kendine şey yapar. E, gelişir. Gelişir. Bakın mesela organ yetmezliğini ben kendim puan vermeden geliştirdim. Çok güzel. Amerika zaten yavaş yavaş paket oldu. Ee, ölü doku belirtisi. Onlar da boş ver. Abi bitti ya. Bu iş biter. Tedavinin yüzde ellisi tamamlandı. Arkadaşlar lütfen laboratuvarları yalnız bırakmayın. Hala açılmamış laboratuvarlar, kolonyalar var. Bizi buradan kovuyorlar. <clears throat> Roleplay yapıyorum burada. Ne diyordum şimdi?
Abi komayı daya ya. Vallahi komayı daya. Nöbetleri de daya, çalışamam. Delilik de ver. Tamam bakın arkadaşlar, koronada delilik mellik yok ama yani biraz da hastalığın dışına çıkmak gerekiyor şey olması da. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Korona orana burana korona. Bütün dünyayı öldürecek arkadaşlar. Bunu unutun. Paket yani. Şu an paket servis. Hatta eve servis. Şu an bitti ya. Ya düşünün yani. Şu an dünyadaki bütün insanlık bitti ya. Çin'de bir yavşak yarasa yedi. Yarasa yeme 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 sene. Fasulye ye, turşu ye. Öyle bir video var Twitter'da, <laughs> izlediniz bilmiyorum ama yeni yine hastalıkları insanları infaz ediyor. Bakın, bakın işte. Abi bakın, en temiz yöntem. Yeni yine salgını önlemek için korona orana korona hastalığına yakalanmış olan insanları infaz ediyor. Muhtemelen bu yeni Gine <laughs> denilen ülke Kuzey Kore falandır yani. İnsanlığı yok edecek abi. O konuda hiç çalışma yok. Bakın artık uçak bile kalkmıyor. Herhalde bütün pilotlar öldü diyormuşum. Ops belirtisi kombosu. Bu ne? Hapşırma ve ishal istenmeyen kazaları neden olur. Verimlilik düşer ve korona orana korona çok dikkat çeker. Yani sıkıntı yok da kombinasyon şeyi olmuş. Evet arkadaşlar bu kadar ya. Korona orana korona başarılı bir şekilde dünya üzerindeki bütün yaşamı ortadan kaldırdı. Arkadaşlar bu video aslında bir farkındalık yaratmak içindi. Nasıl bir farkındalıktı? Şimdi en basit örneği vereyim. Hastalık Çin'de yavaş yavaş yayıldı değil mi? Biz o sırada sosyal hayatımıza hala devam ettik. Yani uzun lafın kısası şu anda karantina altındayız deyip evde kalıyoruz ya. Bu uzun bir süre böyle kalmalı. Lütfen olabildiğince dışarı çıkmayın. Ellerinizi evde bile olsanız dahi devamlı yıkayın. Ateşinizi ölçün. Bakın bak çok samimi söylüyorum, ben evde ateşimi devamlı ölçüyorum. Niye? Evde çünkü benim için sıkıntı değil. Bakın gerçekten diyorum. Yani e, sıkıntı değil derken şunu söylüyorum. Hani belki genç olmam cart çurt bana yardımcı olur. Ama evde iki, iki tane risk grubunda insan var. Benim annem babam hasta olabilir. Sevdiklerim benim yüzümden Allah korusun ölebilir. O yüzden olabildiğince önlem alın. Sevdiklerinize zarar vermeyin. Ellerinizi yıkayın, evde kalın. Abi dışarıda çaya beş lira <laughs> vereceğim, evde içiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> İşin şakası bir yana. Herhalde son iki günde evde içtiğim çay, hani dışarıda içseydim yaklaşık bir beş yüz altı yüz liraya yakın bir şey olurdu. Evde bedava ya. Yani şaka yoluyla birazcık hani farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Aslında yarattığım farkındalık çok da işe yarar mı bilmiyorum ama evinizde kalın. Ben video açacağım. Vallahi video açacağım. Bak benim evde kalmam demek benim video çekmem demek. Sizin evde kalmanız demek video izlemeniz demek. Benim video atmam demek sizin evde kalmanız için belki çok küçük de olsa bir sebep vermesi demek evde kalmanız için. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günler. Dikkat edin.
Öptüm sizi. Bu videoya gelen tepkilere göre de, yani beğeni sayısı, yorum sayısı, destek, abone vesaire gibi. Ee, gelen etkileşime göre de günlük video atmaya belki geri dönerim. Oyun videosu atmaya. Çünkü evde çok fazla oyun oynuyorum. Hatta belki bir tane daha plague inc çekerim, bilmiyorum. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin. Bye.
Staring at two different.